Bir diploma var bak.
Evet, incecik.
Ne yazıyor? Aşçı. Ona göre. Ama kariyerime sosis dilimleyerek <laughs> devam ediyorum.
Orada da dört tane daha var sosis. İçeriye anca doldur.
Bu mutfak işi bazen sıkıcı olabiliyor Fadıl Bey.
Evet.
Al! Vallahi kestim. Ne o? Armağan yemek programı çekiyor. Sen de bu arada yapıyorsun.
Makine, sadece makineyi yağlayacağım tost yapışmasın diye.
Koç mı? Evet.
Temizliyor.
Sen ayvalık tostu satılmasın diye mi geldin buraya?
Sizden tostçu olur.
Olur değil mi?
Olur.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Ayvalık tostu.
Ayvalık tostu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neydi isminiz?
Fadıl.
Fadıl. Fadıl takipte. Öyle bir reklam vardı değil mi?
Fadıl takipte.
Alo Cumhur abi, şu işe girdik ya, köşe olacağız köşe.
Şimdi Fadıl Bey, sizin Ayvalık'ta ayvalık tostçusu dükkanınız var.
Evet.
Değil mi? Bize ayvalık tostu yaptıracaksınız. Bana yani.
Evet, kesinlikle evet.
Neydi dükkanın adı?
Damakçı.
Damakçı. Tamam. Son dönemde Ayvalıklılar Ayvalık'ta şöyle diyor. Bu yapılanlar ayvalık tostu değil, kumru diyorlar.
Ayvalık tostunun orijinali tulum peynirli ve kasap sucuklu.
Evet.
Eskiden salam ve sosis olmadığı için tabii tulum peynirli ve kasap sucuklu.
Hah, ama o güzeldi. Bence o güzel.
Ketçap mayonez de kullanılmadığı için içine domates ve turşu. Domatesin olmadığı zamanlarda da eskiden salça sürülüyormuş.
Hmm.
Ama sonradan tabii salam ve sosis de işin içine girince tabii ayvalık tostuna yakıştı da. E, ketçap, mayonez bence güzel oldu şu an yani. Orijinal ayvalık tostu ayrı.
Ben ben orijinalini tercih ediyorum.
Tamam.
Kumru yiyeceksem İzmir'e giderim. Şimdi.
Kaç yıllık hikayesi?
Tam olarak bilinmiyor. Yani kimin ilk kimin yaptığı da
Aa, ben araştırdım. Bir tane bir çok yaşlı bir adam e, el arabasını yaparmış.
Tostçu Ali vardı rahmetli.
Evet.
O en eskilerden biri olduğuna bilinir. Ama tam dediğim gibi tarihi tam olarak bilinmiyor. Ama geçmişte yani hiç yoksa yüz yıllık bir geçmişi var ayvalık tostunun.
Ayvalık tostu yapmak için ne malzemelere ihtiyacımız var?
Ayvalık tostu ekmeği.
Ayvalık tostu. Bu bir tek Ayvalık'ta mı satılıyor?
Şöyle şu, yani şu an İstanbul'da falan da fırını var ama tabii orijinali birebir aynı olmuyor. İlla ki hamur falan farkı oluyor. Şöyle bir sıra şeklinde on dört tane var bunun içinde.
yedi tane tost çıkıyor yani.
Bu yok, on dört tane tost çıkıyor bu. on dört, bu da bir sıra mesela.
Ha bunu.
Şöyle on dört tane ayrı, şöyle on dört tane ayrı tost çıkıyor bir sıradan.
Ha böyle.
Evet.
Aa. Artık öğrendim, kameraya gösteriyorum.
Kimisi bunu ikiye bölerek kullanıyor.
yirmi yedi yıl sonra büyük deneyim.
Orijinalini yapacaksak olmazsa olmazı tulum peyniri, az tuzlu, güzel bir tulum peyniri ve kasap sucuğu.
Evet. Kasap sucuğu mu, yantralı sucuk mu? Ayvalık tostu yapanlar hep der ki yantralı sucuk olmadan ayvalık tostu olmaz.
Yok, güzel bir kasap sucuğu ben. Biz de hala yanturalı kullanıyoruz ama yok yok.
Yansın sucuk ne ya?
Yantralı sucuk Balıkesir bir sucuk markası.
Balıkesir'e özgü bir. Hı hı.
İstanbul'da da ama Refika bulmuş. Biraz ekşi. Ayvalık'a yerleşince öğrendim. Ee, bütün Ayvalıklılar bu yantralıya çok şey düşkünler.
Hı hı.
Bir de pahalı.
Pahalı, evet. Normal sucuklara göre pahalı.
Evet. Az tuzlu tulum peyniri, yanturalı sucuk, ayvalık tost ekmeği ve domates, turşu ve en kötüsünden margarin.
Tulum peyniri, ekmeği, domates, turşu. Tabii biraz en kötüsünden.
Niye en kötüsünden?
<laughs> Bu olmazsa olmazı çünkü ötekiler süt oranı biraz fazla olduğu için tostu yerken böyle bir margarin kokusunu alıyorsun. Ama bunda öyle bir şey mümkün değil. O kokuyu almazsınız.
Hay aklınla bin yaşa la. Vallahi motor ya. İki kiloya iki kapak.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Öncelikle buraya bir kaşık salça atacağız.
Aa!
Tabii sosis için.
Aa, bu ikinci tostumuz için.
Hı hı.
Bir kaşık dolu kaşık mı?
E, tabii tabii tabii. Şimdi kaşıkla iyice karıştıralım onu.
Tamam. Karıştıracağız. Evet, bu kendi kendine kaynayacak.
Evet evet kaynıyor.
Biz bu arada klasik ayvalık tostumuzu mu yapacağız? Yoksa
Sosisimizi keseceğiz önce. Böyle ortadan ikiye bölelim.
şöyle.
Hı hı. Şimdi yan böyle ikiye böleceğiz.
Bunu da böldük.
Şimdi dilimleyeceğiz onu en az altı yedi dilim olacak şekilde.
Böyle.
Hayır. Şöyle dikine. Böyle böyle.
Nasıl altı yedi dilim çıkarıyor bundan? Delirdiniz mi? Aa, bir,
Bu hesaplı bir tarif gibi.
Evet.
iki,
Siz böyle keserseniz biz. Buyurun buyurun siz devam edin lütfen.
İflas.
Buyurun buyurun.
Ha, bu ince mi kesilecek?
Tabii tabii.
Mikro.
Hı hı.
Bir, iki,
İlk denemelere göre iyi.
dört çıktı.
Hı hı.
Sizin eliniz bol olduğu için biraz size göre.
Ben senin gibi fakir büyümedim. Zengin evinde büyüdüm. Ama bir şey soracağım. Bu, bu çok zor bundan altı tane çıkartmak. Bayağı zar yani, şuradan böyle kaldırırsın, karşıyı görürsün yani.
Evet.
I-ı.
Öyle olması gerekiyor. Biraz haşlanınca biraz şişiyor zaten kendi. Bir de daha rahat pişiyor.
Ha bu.
İnce olduğu için daha rahat pişiyor.
Yaptı altı.
Evet.
Yeah, beş buçuk.
Altı buçuk.
<laughs> Beş buçuk.
Sosisin bir özelliği var mı?
Ah.
Sosin yok. Sosin bir özelliği yok.
Tamam, yaptım.
Tamam. Orada da dört tane daha var sosis. Tencereyi anca doldur.
Bu mutfak işi bazen sıkıcı olabiliyor Fadıl Bey.
Evet. Evet.
Yani.
Normalde biz bu işe başladıktan altı yedi sene sonra zaten sosis kesmeye başlıyoruz. E tabi önce alttan mutfaktan bulaşık yıkayarak, görerek öğreniyoruz yani böyle şey değil.
Gerçekten mi?
Direkt geldiğimiz gibi denemiyoruz. Görerek, görerek, görerek arkada önce turşu, domates keserek.
Aa, kariyerin ne sosis kesiyorum ama yedi senede. Aa.
Ama öyle kolay öğrenilmiyor bu tost işi.
Dese ki bana beş yılda bu mevkiye geleceksin, o gün işi bırakırım. Aa, ben beş yılda genel müdür oldum ayol, manyak mısınız?
Ama işte direkt başladığınız gibi tost yapamıyorsunuz işte. Tostçuya ilk başladı, başladıktan bir üç dört sene sonra tostçu olabiliyorsunuz anca. Yani ben doksan yedi doksan sekiz yılında ben tost dükkanında çalışmaya başladım. iki bin on iki bin on birde ben anca tost yapmaya başladım.
Sermayeyi anca biriktirmiş olabilir misin Fadıl Bey?
Kendi dükkanım değil, yani çalışıyordum. Ama
O kadar zor bir şey gibi de gözükmüyor ha. Hani ayvalık tostu der geçeriz yani.
çok kolay bir şey de değil. Ben de sıradan bir tostçu değilim. İyi bir tostçuyum ben de şu anda Ayvalık'ta.
Biliyorum.
Yani sağ olun, teşekkürler.
O yüzden sizi getirdik. Ha, sıradan olsanız niye getirelim değil mi? Bize yakışmaz. Kariyerime yakışmaz bir kere. Mutfak kariyerime. Bir diploma var bak.
Evet.
Gördünüz mü?
Gördüm.
Ha, ne yazıyor?
İnceledim.
Aşçı. Ona göre. Ama kariyerime sosis dilimleyerek <laughs> devam ediyorum. Bir şey soracağım. Aşçılık okulunu bitirene aşçı denir mi? Denmez değil mi?
Denmez.
Evet, pişmesi lazım.
Değil mi? Denmemesi lazım bence de.
Şimdilik onlar yeter istersen atalım içine. Onlar bize iki üç tane tost yapar.
Kaç lira ayvalık tostu?
Ortalama yirmi lira şu anda karışık ayvalık tostu. Hı hı.
Karışık şey, sucuk, um, tulum peyniri.
Tulum peynirli kasap sucuklu yirmi üç yirmi beş arasında geziyor.
Ha o daha pahalı.
E, tabii malzeme olarak Yanturalı sucuğu biliyorsunuz.
Bilmem mi?
Markada kullandık ama.
Eve bir kasa yanturalı gelmesi lazım. Sosisleri yaptık şimdi.
Tulum peynirli kasap sucuğu yapacağımız için önce tulum peynirini keselim.
Aldık. Ne?
Onu ortadan ikiye. Tamam. Bir daha böyle ikiye keselim.
Bir şey bunun da kariyeri var mı?
Bunun bir kariyeri yok.
Yok.
Peyniri herkes kesebilir.
Evet şimdi.
Tamam. Şu şekilde dilimleyeceğiz.
Böyle.
Hı hı.
Yine ince zar gibi mi?
Yok, çok ince olmayabilir. Elinizi cömert tutabilirsiniz. Bol peynirli tost her zaman güzel olur. Biraz fazla cömert oldu.
<laughs>
Adeta terapi.
Evet.
Tamam.
Bunları dilimledik.
Şimdi sucuğu.
İkiye.
Hı hı.
Şimdi böyle.
Hı hı. Bir yandan çizin, soymamız gerekiyor onu.
Ay.
Diğerine de ben yardımcı olayım isterseniz.
Ah! Vallahi kestim.
Olabiliyor böyle şeyler.
Ha evet olabiliyor. Kimin nazarı değdi?
Çok mu kesin? Yok, biraz basıp yukarı kaldırın bence.
Evet, biraz basıp şöyle kaldırın.
bir Mayıs mitingine gidiyormuşum gibi. Prodüksiyon olarak bir de burada ne yapmamız gerekiyor?
Acil servis, ambulans.
Ambulans bulundurmamız gerekiyor. <laughs> Acil doktoru. <laughs> Ne o? Armağan yemek programı çekiyor. Sen de bu arada yapıyorsun. Hiç hani geçmiş olsun. Ben de bir ilgileneyim bir şey.
Müş- müşteri beklemez Armağan Bey.
Hayır. Ha, bravo. Ben burada kan kaybından olsam sana tost yapacaksın.
Alıştığımız şeyler bunlar. İlk gün başlayan arkadaşların olmazsa olmazı.
Ama onu Ne yapıyorsunuz?
Makine, sadece makineyi yağlayacağım tost yapışmasın diye.
Scotch Brite'la mı? Evet.
Evet, bunu kullanıyoruz.
Her gün Scotch Brite.
Tabii günde sekiz on tane kullanıyoruz bundan.
Aa.
Aha. Normalde biz bunu her gün yağlamıyoruz. Sürekli tost yaptığımız için zaten kendi sadece makine haftadan haftaya temizlendiği zaman yağlıyoruz bunu.
Makine haftadan haftaya mı temizleniyor?
Yani haftadan haftaya temizliyorlarsa iyi.
Gerçek.
Ama kimisi iki ay, iki buçuk ayda bir temizliyor.
Sen ayvalık tostu satılmasın diye mi geldin buraya?
Yok. Ayvalık'taki birçok yere gittiğinizde şu an hala makinede yağlayan da var ama dikkat ederseniz tostlar çok yağlı olur.
Hayır. Aa, hayatımda ilk defa Scotch Brite'ın bu işe yaradığını gördüm. Tamam, şimdi onu yağladık.
Hı hı.
Burada sosisimiz haşlanıyor.
Haşlanıyor.
Burada maalesef kanlı bir...
Kanlı peynir.
Sucuğu ben keseyim isterseniz.
Yani lütfen.
Hayır işte
Lan bu ne? Aslında raporluyum. Beş gün iş göremez raporu aldım. Şimdi ne yaptığımızı bir daha anlatalım. Sucukları dilimledik.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bir tane ekmek alıyoruz elimize.
Evet.
Açalım biraz ekmeği. Peynirimizi dizelim içine.
Bir, iki tane mi?
Yok, onlar hepsini koyalım, biraz cömert olalım.
Ha, ha sosiste cimriyken tulumda sonsuz şeyiz.
Evet. Bol peynirli olması önemli tostun.
Tamam, bunu koyduk.
Tamam. Tamam.
Sonra?
Sucuklardan altı yedi tek hafif makinede öldüreceğiz. Sonra tostun içine koyacağız. Tabii tabii.
Aa, bunu da bilmiyordum.
Çok ince bir, sadece o çiğliğini çok ince bir alıyoruz.
Bir şey soracağım. Eskiden beri böyle mi yapılırdı? Bu, bunlar yeni adetler mi?
yirmi iki yirmi üç senedir biz böyle yapıyoruz.
Mesela ben çocukluğumda sucuklu tost yerdim. Gidersin adam tostçuda sucuklar içinde çiğ basardı.
Bu kasap sucuğu olduğu için içinde tam pişmiyor. Biraz çiğ kalıyor içinde, biraz da diri kalıyor.
Ha, ondan.
Şu an alabiliriz sucukları.
Ama iyi fikirmiş. Günde kaç tane ayvalık tostu satılıyor?
Sezonda ortalama dört yüz elli beş yüz tane. Onu şimdi yağlamamız lazım tostu.
Böyle üstüne mi sürüyoruz?
Tabii tabii, evet.
Tek tarafına mı?
İki tarafını da, diğer tarafına da
Yağ dökülüyor.
O kadar kaliteli.
yağ biraz.
Aa, artık evde yaparım ben bunu.
Tamam, şimdi tostumuzu makineye atabiliriz. Şunu da yana koyalım basmasın diye, normalde vidalarımız oluyor.
Demek ki en önemli şeyi sucuğu önceden yapmakmış.
Evet.
Hmm, ilginç.
Domates ve turşu kesmemiz lazım içine koymak için. Ben, ben yardımcı olayım size.
Artık kalan sol elimi de bu sefer bilekten. Nasıl kesiyorum?
Normal dilim. İkiye bölelim.
Böyle.
Aha, iki buçuk.
Bunlar da mı zar gibi?
Biraz ince olursa iyi olur.
Evet, bunu da yaptık. Bunu içine koyacağız değil mi? Çiğ.
Evet.
Ayvalık tostunun en büyük özelliği oymuş. Domates pişmemiş olması. Mesela bana deselerdi ki eskiden Ayvalık'ta yaşamadan git ayvalık tostu yap, ben domates falan koyar basardım. Dediler ki öyle olmuyor canım o.
Evet. Bir tane oradan turşu da alabiliriz.
Turşuyu da kestireceğim mi bana?
Hı hı, aynı sosis gibi.
Şaka yapıyorsun.
Evet, ince ve uzun.
Artık ama deneyimli olduğum için aynı sos gibi deyince anlıyorum gördüğünüz gibi. Ne oluyor? Bunları böyle zar gibi.
Dörde bölmeniz yeterli.
Ha ben orayı zar gibi zar gibi keseyim.
O biraz.
En sonuna gelip dörde bölmeniz yeterli. Mutfaktaki hiyerarşi askerlikten beter ha.
Tostu çevirebiliriz. Yanmasın, kurumasın diye.
Bir şey söyleyeceğim. İki tarafta ısı vermiyor mu? Niye çeviriyoruz?
İki tarafta. Şu şekilde çeviriyoruz ki tost çok kurumasın ve çok yanmasın. Aha, böyle evet.
Böyle yatay. Böyle olunca kuruyor da böyle olunca kurumuyor mu? Ha bunları uyduruyorsun.
Çizgiler dik.
Rica edeceğim yani.
Kesinlikle değil.
Ne farkı var ayol? Isı her yerde aynı ısı değil mi?
Ama arada kendimizi göstereceğiz. Makine açacağız, bir yan yapacağız, bir sağ sol yapacağız ki orada bir görsünler biz de bir şey yapıyoruz yani sadece.
Aa, şey gibi hani mahallede güzel kızı görmüş patinaj çekip kalkıyormuş gibi.
He, he, yani. Tabii tabii. Aynen. <laughs>
Ha, anladım ben seni. Böyle söyleyin canımı yiyin. Ya onu yan çevir çünkü bilmem ne. Aa.
Yedi senede ne öğrenilecek?
Ha, bunlar doğru. Siz değil.
Diğer tostumuzu hazırlayalım o sırada bu pişerken.
Ha, tamam. Ha ben öleyim ama tamam.
Yok, hiçbir şey olmaz.
Olsun. Şimdi bu...
Bu diğer iç, tost için olan sucuk. Büfe tipi, bu kasap sucuğu değil de büfe tipi. Karışık tostta bunu kullanıyoruz.
Aa, hayatımda ilk defa böyle sucuk gördüm. Ben bunu salam sandım ya.
Biraz fazla kalın bu. Bu biraz fazla kalın, evet.
Bunları dört... Ha, anladım nasıl kestiğinizi.
Bu şekilde. Hı hı.
Tamam.
Şöyle salamlar kesilmiş.
Salamlar.
Onlar da aynı şekil. Kaşar peynirimizi keselim.
Yine bu zar mı? Yoksa bol peynirli demiştiniz.
Çok fazla kalın olmazsa daha rahat erir.
Çünkü kaşar pahalı.
<laughs>
Evet.
Maliyetler, maliyetler. Her, bütün esnaf diyor ki bu maliyetlerden sonra dün bir Bursalı bir beyefendi yazmış. Bir boş tabağın maliyeti on altı liraymış. Ve diyor ki on altı liranın üstüne diyor ben bir pilavın maliyetini koyup otuz liraya bir pilav satarsam zaten satamayacağım. Bu da şu anlama geliyor. Param varsa dayanırım, param yoksa bu restoranı kapatmak zorundayım diyor. Kira, çalışan, S S K, elektrik, su, işte temizlik malzemesi bilmem ne.
Elektrik.
Bir boş tabağın maliyeti on altı liraymış. Çok para ha.
Evet. Tostumuz pişmiştir şu anda. Tostumuzu alabiliriz.
Ayvalık tostunda süsleme müsleme yok değil mi?
Yok. Çok bir süsleme yok.
Tamam. Oh be!
Tostumuzu alalım. Eliniz biraz yanacak bu sefer. Şöyle kağıdın içine bu şekilde alıyorsunuz. Hı.
Sonra
Çevirin böyle. Tostu yağladığınızda tuttunuz ya. O şekilde ağzı bu tarafa bakacak şekilde.
böyle.
Evet. İçine domates ve turşu koyacağız. Açacağız arasını. Maşa ile beraber. Açalım tostu.
Böyle.
Hı hı. Of, çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Metin Bey. Ama vermeyeceğim. <laughs> Bundan bir tane mi iki tane mi? Şöyle niye yapmıyoruz da elimizi yakıyoruz?
Ya bir yarım domates kağıtla tutarsanız eliniz yanmaz.
Niye?
Şu şekil. Bir yarım domates koyacak şekilde.
Çiğ domates.
Hı hı.
En önemlisi.
Evet.
Domatesi acımamak için önce domates tutmayı becerebiliyoruz. <laughs> Sonra iki tane turşu.
dört beş tane kadar koyalım.
Evet.
Hı hı. Hafif tuz.
Ha tuz.
Ya, hı hı, çok hafif. Peynir biraz tuzlu olduğu için hafif oldu mu yeterli ona. Tostumuz, evet.
Bu kadar mı?
Orijinal tostumuz bu.
Çok güzelmiş.
Onu siz mi yeseniz acaba?
Yok, siz yiyeceksiniz.
Yok, siz mi yeseniz acaba?
Niye?
Ben yiyeyim.
Buyurunuz. Afiyet olsun.
Sağ olun efendim. Hmm. Çıtır çıtır, çok güzel.
<clears throat> Vallahi bir yerim düşecek.
Gerçekten çok güzel, çok lezzetli. Sizden tostçu olur.
Olur değil mi?
Olur.
Parmağı da kestim. O da tamam.
Parmağı da kesin, o da tamam.
Tamam.
Tamam, şu an ustasın.
Şimdi ikinciye geçiyoruz. Önce
İki parça sucuk. Şöyle tam ucuna kadar.
bir.
Hı hı. Şuraya şuraya. Bir de buraya yanına. İki tane yanına.
Ha böyle.
Yan yana iki. Aha. İki tane salam koyalım şimdi.
Bir şey söyleyeceğim bak. Bunu böyle yapacaktıysak niye ikiye böldük? Niye bize iş çıkartıyorsunuz? Aa ben de insanım yani.
Ayağını.
Böyle bir,
Hı hı. Bir salam daha.
iki.
Bir tane daha sucuk koyalım buraya gene. Evet. İki tane salam gene.
Aa, bir şey
Öyle göründüğü gibi basit bir şey değil tosta.
değilmiş valla, evet.
Bir tane en sona sucuk koyalım şimdi. üç dilim kaşar. Tazesinden.
E, reçetesi var.
Bir, iki, üç.
Evet. Tamam. Şimdi aynı şekilde yağlayıp gene makineye atabiliriz tostu.
Şimdi artık alıştık. Ne yapıyoruz? Yağlarken bu açık tarafına baş parmağımızı koyuyoruz ki ikiye bölünmesin, parmak kesilmesin. Bunu yağlıyoruz. En kötüsünden margarinimizle. Bütün margarinciler beni linç bu arada. Olsun. Öteki tarafını ay. <laughs> Margarinler düşüyordu. Sonra ne yapıyoruz? Tost şeyimizi açıyoruz.
Aynı şekilde atıyoruz gene tostumuzu.
<clears throat> Yan biçimde koyuyoruz.
Evet. Şöyle çekilecek şek- dik şekilde.
Dik şekilde önce.
Aha. Bunu da koyalım ki ezilmesin.
Sonra kapatıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi bir şey soracağım. Bu ha şeyle hiç işimiz olmadı diyecektim. Peki onu koymadı.
Sağ olsun. Ne? İşte bu karışığı en son.
Tuz.
Domates, turşu, sosis, üstüne ketçap, mayonez.
Mesela bu benim çok öldüğüm bir şey değil. Ama çok meraklısı var. Mesela ayvalık tostu deyince herkes bunu anlıyor. Ötekini peynirli tost diyorlar. Halbuki gerçek ayvalık tostu o ilk yaptığımız.
Orijinal tabii ilk yaptığınız.
Ben İzmir'deyken bunun yumurtalısı vardı.
Yengen.
Kumrunun.
Aha, ona yengen diyorlar.
Ona mesela ketçap mayonez de koymazlardı yumurtalıya.
Evet.
Şimdi neyi bekliyoruz? Tostumuzun olmasını.
Biraz pişmesini.
Kaç lira bir ayvalık tostunun maliyeti? Tost diyoruz ama ucuz bir şey değil ha.
Değil. Şu ekmek en boş şekilde şu bir buçuk lira mesela. Peynir maliyeti üç lira falan buluyor bir tosta. Zaten dört buçuk lira yaptı. Daha bunun içine sucuk, salam, sosis, domates, turşu, ketçap, mayonez, e, ambalaj grubu, elektrik, su.
Elektrik. Var, değil mi? Çok.
Bu sene yani sezonda otuz liraya yakın olur zaten tost.
Oo, hani baktığında bugün tost yedim diyorsun. Ne kadar pahalı aslında.
Evet.
otuz lira yani. Bak çok pahalı.
Tostu bir çevirelim isterseniz. Yanmasın. Maşa burada.
Ay Allah. Yine kendimi kaybettiğim bir gün daha. Ah. Çok büyük havayla yan koydum.
<laughs> Yan koydum.
Kışın kaç tane satılıyor?
Yani yüz tane yüz on tane satan şu anda iyi satıyor. Hiç yoksa şu an yüz, yüz tane tostçu kesin vardır.
Ayvalık'ta mı?
Kesinlikle vardır şu anda.
Şaka.
Tabii kesinlikle vardır.
Benim bildiğim tostçu sayısını söylüyorum. iki. Olmadı mı hala ya?
Buyurun siz kontrol edin.
Bir şey soracağım. Eskiden böyle hani tost yapılırken böyle adamlar basardı tepesine falan. Artık öyle şeyler yok.
Yok, makineler artık gelişti. Makine kendi gücü yetiyor zaten makinenin. on iki on üç kilo ağırlığında oluyor zaten kapaklar. Evet. Evet, alabiliriz artık.
Bence oldu. Bunun mesela ne şeyi? Böyle hafif kıtır kıtır olması mı?
E tabii kıtır kıtır olması çok önemli tostun. Yumuşak gevşek oldum zaten içine domates falan da girdim, iyice böyle şey oluyor. Hamur gibi bir şey oluyor.
Yani alacağımız zamanı bu üstünün hafif yanmaya dönmesinden mi anlıyoruz?
Tabii tabii tabii.
Bunu alıyorduk elimize. Elimizle hem keseceğiz hem yakacağız biliyorsunuz. Allah'ım. Hah. Bunu şimdi böyle yaptık.
Yine aynı şekilde içine domates turşu.
Hardal yakışmaz mı buna ya sanki?
Kimisi istiyor ama herkes hardalı tercih etmiyor. Şöyle biraz tuz. Biraz daha yoğun olabilir bunda.
Tamam. Bunu da tadacak mısın?
Tostumuz artık hazır.
Kedinin ciğere baktığı gibi. Ama ben bunu çok sevmiyorum. Bunu, bunun meraklısı değilim.
Şöyle. Gerçekten çok güzel oldu yani.
Siz her gün yiyor musunuz?
Her gün olmasa bile haftanın üç günü dört günü kesin.
Ama hiç maşallah. En çok neni seviyorsunuz? Kavurmalı falan yapıyorlar, görüyorum.
Kavurmalı da yapıyoruz. Kavurma...
Ya ben aslında çok tutucuyum bu yemek konusunda. Her şeyi tadıyorum ama mesela alışkanlıklarımdan da çok dışarı çıkamıyorum. Mesela. Hiç kavurmalı tost yemedim mesela ben.
Onu da deneyebilirsin. O da çok güzel. Kaşar kavurma. Gerçekten.
Yok, ısrar etme, istemem yemeyeceğim.
Dana kavurma. Yaptığınız tostun tadına bakın.
Siz bakmayacak mısınız?
Ben onun tadına baktım. Çok güzeldi. Evet. Tam ayvalık tostu. Kaşar uzuyor.
Evet, çok lezzetli. Olsun. Sana yaparım ben, eve gel. <laughs> Geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ne demek.
Döneyim, yerinde yemeğe geleceğim.
Beklerim her zaman.
Haftaya inşallah, yani ölmez sağ kalırsam <laughs> haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.